Selamlar, ben Sinan. Bugün eee, ne diyelim biliyor musunuz? Bir dakika. Heroes, Turkey, Lapu Lapu. Evet, bugün Mythical Glory'de bir maç atacağız. Bu sefer yetmiş yıldız demedim. <laughs> Mythical Glory'deyiz. Hemen maçımıza geçelim. Bu arada birkaç video önce demiştim. İşte sabah boğazım ağrıyor, hasta oldum sanırım falan. Birkaç güne sesim değişir diye. Aslında şu an çok hasta hissetmiyorum. Ama sanırım sesim değişmiş ya, ben bile fark ettim. Bir de ben gün içinde çok konuşmadığım için yani hep tek başıma takılıyorum. Acil işim çıktı, A F K kalacağım. Soru verirsiniz. Okey. Okey de. Yani kanka. Tamam, şu an iyi yapıyor da. Yani beş saniye önce o kabul et butonuna basmasaydı keşke. Biz de maça hiç başlamasaydık yani, bu arkadaş girmeseydi. Ya acil iş çıkmış da yani harbiden tam iki saniye önce çıkması lazım. Neyse, hayırlısı olsun bakalım. Ben sur verelim, tekrar başlayalım. Rica etsem seni repleyebilirim. <laughs> Harbiden replesek mi ya, ne yapsak? <laughs> Harbiden ban yedirsek mi? Acaba acil işim çıktı dediği ne? Ya tamam, üzülme, replemeyeceğim kanka ama o fikri sen bize verdin ya. Artık her şey mübah. Hemen bari pikleyelim de. Hadi diğer maça geçelim. Sur vermeye kazanırız. <laughs> Oğlum bir de adamlar da Lucas Silos aldı. Yani sadece kendisi Argus aldı. Neden bu kadar inandı acaba? Yani takım kompunu falan görse tamam diyeceğim de. Benim chat'in kalkmasına da chat banının altı gün kalmış. Yani yakında serbestiz. Gerçi şöyle bir şey olacak büyük ihtimal.
少しでも多くの善 人 が平等を享受できる。
Tekrar direkt iki gün sonra ban yiyeceğim. Sebebini biliyorsunuz. Kanka tüh ya. Karşıya da iki tane iyi göl gelmiş. Serafina ve Lykia World diye. Şanssızlık. Bane T T'ci misin? Değilim. Değilim lan. Bir de kanka normalde bana kimse yazmıyor biliyorsunuz, ben hep hesap değiştiriyorum. Ayrıca e, challenge yaptıktan sonra TikTok'a attığım için <laughs> adam yo YouTube'cu diyor. <laughs> Ama e, o yüzden kimse tanımıyor. Anladınız değil mi? Yani mesela global bir kasıyorum ya, önce kasıyorum. E, birinci olduktan sonra TikTok'a atıyorum. O yüzden yani insanlar görse bile hesabı bırakmış oluyorum çoktan. Irithel umarım A F K'dır ya.
Ha, evet tamam. Watch out for ambush dediyse bottur büyük ihtimal. Yani botlar durmadan şuralardan bir şeyler spamlıyor rastgele. Oradan anladım. Ops. Aa tamam sur. Irithel harbiden A F K'ymış. Okey, güzel. Ayıp olmasın. Bir reportu hak etti. A F K refusing to contribute to team. Eksi beş. Adam hayatı boyunca hiç e, kredi puanı düşmediği için yüz beş oldu adamın kredisi. Kanka yaklaşık on dakikadır sıradayım. Durmadan birisi reddediyor. <laughs> Sen buradaysan o reddeden senin amına koyayım. Artık kabul et de başlayak lan. Takımın nickler güzel ama oynayış nasıl bakalım. Ya bence güzel nick nasıl biliyor musunuz? Böyle basit, sadece tek kelime. Yani benimki gibi de değil ama benimki challenge olduğu için biliyorsunuz. Mesela ne bileyim işte Asilus, Batak. Yani böyle havalı böyle artist artist şekilli şeyler yapmaya gerek yok bence. Hatta öyle yapınca velet olduğunuz anlaşılıyor. Granger açık.
Experience the euphony of
Umarım maçı vardır. Adam win rate atmadı, sadece son maç geçmişini attı. O yüzden bilemiyorum. Adam X P'de lapı lap oynamış lan. <laughs> Bu arada Gold'da Edith veya e, Phoveus alsa çok güçlü oluyor. Bakın ben normalde Edith'i her zaman çok kolay buluyorum. Ay çok kolay derken yani karşımda oynarken koridorda falan çok rahat eziyorum.
Payback
Bir maçta yine ezmiştim. Videoda mıydım hatırlamıyorum da. Sanırım değilim. Kanka adam late olunca o kadar fazla vurdu ki inanamazsınız. Yani adam sıfır sekiz falan, ben bayağı ezmişim. Ama benim takım kötü olduğu için maç uzadı bayağı. Edith iki vuruşta falan herkes kesiyordu en son. Bu arada çok lapı lapı maçı ya. Of. Ah. Dolaşım saklıyor, neden acaba? Yani Ben beni gördü, tek görmesi gereken Ben ben zaten.
Falling stars brought us here.
Kufra alınabilir. Neyse bakalım. Kesin gidip Atlas falan alır. Carmilla da güzel pick. Bakalım adamlar ne alacak. Olabildiğinizin en iyisini alın. Kanka adam neden Sun almadı? Yu Zhong kolay oldu bak. Yani Yu Zhong kolay oldu derken Sun şu an çok güçlüyken adam hem tek atıyor hem hasar yemiyor falan. O yüzden bayağı güçlü karakter Sun şu an. Bir de adamlar durmadan güçlendiriyor Moonton yani.
Ama adam gitti Yu Zhong aldı. Yu Zhong da sıkıntı. Yani gidip ulti basıp Novaria'yı kesebilir her zaman. Ama Novaria büyük ihtimal çok base'de oynayacağı için yani bayağı iki kule arkasında falan oynar. Hayır yapma şunu, yapma ya. Of.
Guardian Angel of Northern Vale!
Kanka ben dedim adam kesin Atlas alacak diye. Yani sersem atan karakter ama karşıda Venven var.
Into the stars, the stars gaze back.
Venven'i tutamaz yani. O yüzden böyle e, işte Khufra, Carmilla gibi bir karakter alması lazımdı. Bakalım Freya'mız var. Freya'yı duracak, durduracak adam da yok. Şimdi adamlar neyi kötü yaptı biliyor musun? Bir de ben misilleme alayım bu maça. Çünkü her, hepsi üstümüze atlıyor. Sadece Parsa yakalamam lazım. Onu da yakalamasam da olur. Neyse şu an e, adamlar Freya'yı gördü. Freya'ya karşı ne alırsın? Sun alırsın değil mi? Yani yoksa herkesi parçalıyor. Adam gitti Selena aldı son pikten. Freya'yı görerek. Ayrıca Novaria var bizde. Yani Novaria çok geride oynayacağı için Novaria skill tutturamaz büyük ihtimal. Yani menziline giremez bile o yetenek. Öyle yani son pikten Selena alıyorsan ya global birsindir ya da oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorsundur. Şimdi bunu deyip bizi farmlaması yok mu peki? Ayakkabı olarak e, büyü nüfuz, büyü direnci alacağım. İlk eşya Vorex alayım. Çünkü hepsinin küçük küçük sersem var. Selena'nın da çok uzun sersemi var. Yani Selena büyük sersem, diğerleri küçük sersem. İşte Yu Zhong'un taşlaştırı var, hoplat, hoplatması var. Nolan'ın yavaşlatması var. Ee, Parsa'nın slow'u falan var yine. Freya ölmüş, güzel. Yu Zhong geldi. <laughs>
We will show them what we are made of. Forge onward!
Freya umarım feedlemez ya artık. Yani Freya da çok acayip coin flip karakter. Yani sıfır on gitse bile bir tane kill aldı mı direkt takım savaşını mahvediyor. İki eşya çıktıktan sonra da çok güçlü de kanka benim takıma bak. <laughs> dört kişi bekliyorlar. Ama sanırım buradan yürürken birisi görüş verdi, o yüzden ben ben hiç yaklaşmıyor bile.
Defend this land! Defend our dignity!
Okay, mükemmel. Bu takım da late'de alırız ya. Ay ay kanka. Yani geleceğini gördüm ve dodge'layamayacağım sandım. But Nolan altta. Selena burada kaplumbağa çıkıyor. Nolan level dört, Granger level dört. Ben direkt bunu alsam ya. Selena'dan korktum az önce.
Şu tüm minyonlara vurayım da Yu Zhong burayı erken ittirecek. Ben de bir an önce minyonları alayım. Şimdi kaplumbağa olduğu için takım savaşı çıkar az sonra. Helal lan Freya. Ah, adamlar almış bile. Yani şu an tam girmelik de adam tüm skill'lerini kaçırmışken. Ama yine riske atmayayım.
Army is great enough to withstand people.
Yani bunu aldı herhalde, bıçağım yok. Kanka ya. Keser miyim? Hmm. Ok. Çok kolay oldu lan. Freya da kill aldı. Aa, ama ölmüş tekrar. Adamlardan en çok parsa kasmış. iki sıfır.
For our blades of vengeance.
Bakalım biz late'de alacağız ya. Yani bizim menzilimiz daha uzun Granger ve Novaria ile. Adamların Venven'i var. Venven yakın menzil, yani ağzına girmesi lazım. İş yapabilmesi için. Tek uzun menzilli parsaları var. O da yani tek bir hedefe vuruyor diyebiliriz. Yani o yuvarlak fırlatıyor da. Hepimiz de ayrı oynarsak çok bir şey olmaz. Güzel parsayı kestiler. Bir de Freya'da kaldı. Çok iyi. Hmm, Nolan alttaymış. Girebilirim şu an.
Some people can never be conquered.
Hadi be abisi. Kanka ya. Uf, çok zavallı bu. Ölebilirim. Güzel, taş taşları boşa gitti. Yani adam zıplama yeteneğini saklıyor ki ben kafa atayım diye.
Cost of blood.
Yoksa basmıyor hiç. O yüzden giremiyorum çok. Atlantis almadan bu çocuğu yenebilir miyim ya?
The body is nothing but a vessel. We have never get out of
Nice. Ee, bu arada Nolan burada, e, Selena ölü, Parsa da altta. Venven de orada, bir versus bir yani. Kesemedi herhalde. Buraya ittirip ben de mid'e gideyim. Yani aslında amacım takım savaşına katılmak değil, adamlara baskı olsun. Yani beni mid'de görecekler. Yu Zhong buraya gelecek direkt büyük ihtimal. Desinler ki ohay bak, e, Lapu Lapu geldi, bizim Yu Zhong gelmedi. Lord'u salalım diyecekler direkt olay çıkmadan. Tabi Granger gelirse.
We will fight for our freedom.
Hı, anlıyorum. <laughs> Ben takımı koruyalım. Yu Zhong gitti. Ben de gidiyorum yavaştan. Kuleyi alamaz herhalde ya. Herhalde. Alır mı yoksa? O öyle bir yerde duruyor ki kulenin canını bile göremiyorum. Alamaz herhalde. Tamam, güzel. Gireceğim bu arada. Ulti basması lazım da basmadan öldü. <laughs> Kanka niye böyle normalde Yu Zhong e, daha çok zorluyordu beni. Bu maç adam hiçbir şey yapmadan ölüyor direkt. sıfır üç sıfır. Benim takım da öne geçmiş bu arada. Zaten demiştim yani. Erken oyunda ezilsek bile geç oyunda bizim takım savaşı falan daha güzel. Gerçi çok geç oyuna kalmadan yine çevirdik de. Bir de Freya'mız var ya bak. Unstoppable olmuş. Adam sıfır iki başladı.
Some people can never be
Parsa'yı savaş dışına itiyorum. Ah be, adam buraya zıplayacak sandım. Ya <laughs> hiçbir tahminim doğru çıkmadı. Hiç Nolan oynamadığım için zıplamasının ne kadar süre olduğunu bilmiyorum ya.
We will show them
Bilsem ona göre zıplayacağım da.
for John.
Yani o yüzden karakter bilgisi çok önemli. Yani e, her karakteri oynarsanız adamların yeteneklerinin bekleme süresini falan öğreniyorsunuz. Mesela ben Benedetta hiç oynamamıştım.
The god of the sea will protect
Karşıma gelince çok zorlanıyordum çünkü adam durmadan zıplıyor. Yani mesela adam iki kere zıplıyor, ben diyorum ki herhalde skill'i bitti artık gireyim. Adam ardına beş kere daha hiç durmadan zıplıyor falan. Sonradan öğrendim pasifiyle, yani düz vuruşla zıplıyormuş. O yüzden sınırsız zıplaması var yani. Oraya geleceğim de çok uzak ya. Mid kuleyi alayım. Bu mid kuleyi almak çok önemli. Oyunun açıldığı yer. Yani bu mid kuleyi alırsanız hem adamların görüşü gidiyor büyük ölçüde. Adamları daha da ittiriyorsunuz yani. Hem de oyunun ortasında olduğu için önemli. Yani istediğiniz gibi flank falan atabiliyorsunuz mid kule yokken. Hmm, bir tık tek attım. Kuleye vuracağım da şuraya gideyim.
forests and mountains
Ama kuleye bir kere bile dokunursa alacak ya. <laughs> Koş koş. <laughs> Bir canlı kuleyi tutacağız diye bak nasıl köpek gibi koşuyoruz.
for our blades of vengeance.
Yu Zhong kaçmış. Novaria'nın mid'e tutması lazım, umarım tutar. Hmm. Benim Granger kötü ya sanki bir tık. dört iki dört oynuyor ama her gördüğümde boş boş yakalanıp ölüyor.
Alo. V S atacak mıyız? Sakin. Bir tık kötü oynadık sanki. Neyi kötü yaptım? Ben ben ultideyken ikinci yeteneği basmayı unuttum. Ya adam tam ultisi bittikten sonra basarım dedim de. O hasar azaltmayı erken almam gerekiyordu. Venven'in yükünü hiç görmedim yani, o pasifini. Ona göre sağ sol yapabilirdim. Oyun çok parladığı için hiç göremedim hangi taraftan vurması gerektiğini. Öyle. Şimdi Lord çıkıyor, ben X P'yi ittireyim. Benim takım da girmek yerine koridor ittirirse. Aa, çok güzel bastı ulti. Güzel. Venven de şimdi burada minyonları ittirdiği için eksikler yani. Hmm. Anlıyorum. Bak şimdi ikinci yeteneği bastım. Yani bir tane düz vuruş atmam lazım, biliyor musunuz? <laughs> Neyse, Lord'u aldılar. <laughs> Ee, şimdi Lord mid'e gidecek. Güzel. Aslında mid'e gitmesi kötü ya. Yani şöyle düşünün, Lord hayatta kaldı. Bir an korktum, o yüzden geri atladım, yoksa keserdim. Helal Novaria, biraz daha öl. E, Lord hayatta kaldığı müddetçe güçlü minyonlar çıkartıyor ya, yani ne kadar hayatta kalırsa o kadar çok güçlü minyon çıkartıyor. Ama mid kısa olduğu için çok hızlı gidiyor rakip takımın yanına. Benim takım var mı? Sadece merak. Hmm, anlıyorum Freya. Anlıyorum. Anlıyorum. Adam yazı yazacak diye öldük. Lord da gitti. Oh. Ah! Adamın pasifini öldüm. Kesemezler ki. Ölecekler. Hayır. <laughs> Novaria bir tık kötü oynuyor ya. Çok yakalanıyor falan. Sıkıntı. Bir de ben Dominant Size değil de ne alayım biliyor musunuz? Ee, antik alayım. Antiğin küçüğünü alayım, sonra Immortality'ye. Sonra antiği bitiririz dönüp. Hem Nolan var, Yu Zhong yavaştan vurmaya başladı. üç dört olmuş. Bir de kanka şu an sıkıntı ya.
We will show
Ben, ben de çok coin flip ya. O da o kadar ezilmesine rağmen hala taşıyabilir. Baksana Freya kesemiyor. Orada büyük bir takım savaşı var da. Bak Pharsa falan uçarak geliyor. Selena orada.
no army is great enough to withstand the
Bir de artık ben Yu Zhong'u kesemeyebilirim. Yani artık erken oyunda olmadığımız için adam daha tank. Ben tek atamam adama. Aa kesti lan. Helal. Ee, adam da durmadan can yeniliyor. Ben de ağır yara olmadığı için. Bizden de Freya ölmüş ya. Of.
us from all odds.
Okey, flash'ını aldık. Takim. Oo. Adamın attığı yere atladım da. Okey, nice. Ee, Lord çıkıyor midden, minyonlar bayağı kuleye vurmuş. Tersi gitsem ne olur? Şu koridoru bir ittireyim ya. Bir dalga ittirip geleceğim. Umarım ölmezler. Umarım ölmezler. Koşuyorum takım. on iki Lord'u bu önemli ya. Yani keşke bir tık bekleselerdi. Freya köpek gibi vuruyor. Kanka hayır, hayır. Oh tamam, biz aldık da. Yakalayamıyoruz ki ben beni. Aa, benim tüm takım ölmüş. Kuleyi saldık. Ay kanka. Erken bitmese çarpıyordu. Neyse Lord'u biz aldık ya. Ama benim takım çok kötü oynuyor. Ona ne yapacağız bilmiyorum. Ben ben sıkıntısı oldu. Selena yine bir yerden sersem atacak diyecektim.
We have never yielding souls.
Hop. Ah nice nice nice. Oyun biter, oyun biter, oyun biter, oyun biter. İki tane taşıyıcıları gitti ya. Helal Freya. Oyunu kazanacağız ya kanka. Hemen sat. Tamam, midden kule alalım bunları durdurup diyecektim. Kanka çok kötüsünüz ya. Oğlum niye bu kadar kötüsünüz?
Ya oğlum bu aptallar yüzünden oyunu bitiremedik bak. Ya kanka ya. Berbatlar. Tigreal lose boyun diyorsun abicim. Yani Wanwan'e flash ulti falan basıyorsun. Bir de Wanwan'i görüp Tigreal aldı. Ben biliyorum bu aptalı.
Even at the cost of blood.
Hep durmadan Wanwan'e combo yapacak ki biz kaybedelim. Adamın saflaştırı var ya. Hmm, Wanwan geliyor. Ay, ultisi açık şu an bana. Uf, helal lan, helal. Şu an oyunun bitmesi lazım mesela. Adamlarda minyon tutacak karakter yok. Hadi takım. O sırada Freya yürüyerek base'e gidiyor. Kanka oyun... Kanka A F K orman dönüyorlar. Tigreal çalda bekliyor.
Defend this land.
Tigreal bekle abicim, bekle öyle. Bekle bekle. Bekle öyle. Öyle bekle. Bekle öyle. Bekle bekle. Az daha bekle. Zavallı ezik. Ben biliyorum abicim yani Wanwan'i görüp Tigreal alan bir çocuğun akıllı olma ihtimali yok ya.
Will be your night.
Nolan ne yapıyor? Freya'yı mı kesecek? Kanka skill bas artık. Bas ultini ya. Bassana oğlum ultini. Of. Çok ezik, ne yapacağız ya?
Army is ready enough to withstand the storm of our people.
Bak yine coin flip olacak takım savaşında. Şu Wanwan çok sıkıntı. Şu an direkt Lord'u parçalarız ya Wanwan. Burada minyon alırken. Güzel. Adam Tigreal aldığı için <laughs> Wanwan'i yakalayamıyoruz ya.
For freedom.
Bak Allah için. Az önce Yu Zhong'a ulti basmamıştı, şimdi gidip basıyor.
Alis kayo sa amin!
Tamam. Ah, sersem atamadım lan. Şu an artık bitsin kanka, ne olur kovalamayın. Kovalama ya. Bak Freya yine bir sürü hasar yedi. Kanka kuleye vuracaksınız hadi ya. Wanwan ultisi de yok. Kanka zor değil. Helal be, bu kadar. Oh. Bizim takım berbat makro bilgisi olduğu için yani bak mikroda iyiler. Hani bir versus birde falan alıyorlar tamam. Ama işte makro bilgisi çok eksik. Yakında mikro ve makro hakkında bir video çekmeyi planlıyorum. Böyle kısa bir dakikalık falan. Şunu reportlayalım. Tigreal kesinlikle reportlayalım. Kanka. Güzel. <laughs> Freya da kötü oynadı ya bayağı. Oyunu bitirebilecekken köpek gibi sadece kill almak için adamlara kafa attı. Sonra öldü, o yüzden oyun bayağı uzadı. Baksana yine en çok hasarı neredeyse ben vurmuşum. Neyse, okey, güzel güzel. Bakalım birisi bok gibi oynadım falan yazacak mı? Biraz bekleyelim. elli yedi yıldız. elli bir. Bu çocuk mesela nasıl yetmiş ya? De yetmiş yıldız. Karşısı da full elli yıldızdan. Yu Zhong bayağı kötüydü. Bana koridorda bayağı öldü. Yani üç kere falan öldü herhalde. Solo kill yedi. Ven Ven iyi oynuyordu da erken oyunda Freya'ya bir tık fazla öldü. Bir de takımı yoktu hiç. <laughs> Selena. <laughs> Güzel. Güzel. Oo. Wishing Lantern zaten olmazsa olmaz. Değil mi? Sadece karşıda e, Tigreal var. Ağır yara almamış. Bu ağır yara almış. Baksana kanka, iki tane büyücü var. İkisi de ağır yara almamış. Güzel güzel. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.